Evet çocuklar, okulumuzun astroloji kulübünün üyeleri olarak öğle tatilinizi bu önemli konuya ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim.
Ama ben de astroloji deyince uzayla ilgili heyecanlı şeyler yapacağız sanmıştım.
Emre, bir şey mi dedin evladım?
Hayır öğretmenim, ilgiyle dinliyorum.
Hah, teşekkürler. Çocuklar, bugün sizinle çok önemli bir gözlem yapacağız. Dünyamızın çok yakınından geçecek olan Fortland takım yıldızını teleskopla gözlemleyeceğiz. Evet, bu konuda söylemek istedikleriniz var mı?
Şey öğretmenim, ya bu takım yıldızı dünyaya çarparsa?
Bir de biz çatıda olacağız. Vallahi Hulusi'nin kafası kırılır öğretmenim.
Çocuklar, bilim adamları bunların hesaplarını yıllardır yapıyorlar. Böyle bir tehlike söz konusu değil, merak etmeyin.
Öğretmenim, annem dedi ki bu takım yıldızı dünyanın yakınından geçerken bazı burçları, özellikle de balık burçlarını çok etkileyecekmiş.
Çok saçma. Burçlarla astrolojinin hiçbir ilgisi yok. Eskiden insanlar açıklayamadıkları olayları burçlara bağlarlarmış, o kadar.
Aferin Özge, aferin. Figen kızım. Astroloji gökteki gezegenlerle uzayı inceleyen bilimsel bir disiplin. Böyle hurafelerle çocuklar kafanızı doldurmayın. Bizim yapacağımız sadece gözlem yapmak ve bunları bilimin ışığında değerlendirmek.
Olsun, ben yine de babamı gözlemleyeceğim. Kendisi balık burcu olur da. <laughs>
<laughs> Tamam çocuklar. Öğretmenlerinizden izin aldım. Saat tam on dört yirmi ikide bu olayı gözlemlemek için buluşacağız. Hadi, şimdi sınıflarınıza gidebilirsiniz. Evet çocuklar, çok şanslı bir konumdayız. Yaklaşık iki dakika süreyle bu takım yıldızın geçişini gözlemleyebileceğiz.
Ben kulüp başkanıyım. İlk önce benim bakmam gerek.
Hiç de bile ilk önce ben kaptım. Vay canına. Gerçekten çok güzelmiş, görebiliyorum. <laughs> Bak Gamze.
Çok güzel.
Çekil istersen.
Çok güzel.
Uzun saçlı bir yıldız.
Öğretmenim, belki bu uzaylıların gönderdiği bir uzay aracıdır. Belki de içinde yaşayan canlılar vardır.
<laughs> Maşallah, hayal gücün çok geniş Emreciğim.
Ben uzayda başka canlıların yaşadığına da inanıyorum ama.
Ama bu sadece şimdilik bir teori çocuğum.
Kirli sarı bir kütle olarak göründü. Kuzeydoğudan güneybatıya doğru bir yay çizerek geçiyor. Görünme süresi yaklaşık iki dakika. Ama ortalama on beş saat boyunca dünyanın atmosferinde etkisi sürecek.
Aferin Özge, çok güzel kızım.
Öğretmenim, bu yıldız balık burçlarını etkilediğine göre belki balıkları da etkilemiştir.
Evet Emre. Az sonra balıklar buraya gelecekler. Bence kaç sen.
Süpersin Yağmur.
Heh.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın.
E, evladım oturup da yesene.
Geç kaldım Makbuş. Maliyeden gelecekler bugün. Her şeyi kontrol edelim de bir aksilik çıkmasın.
iki yüz yetmiş beş yıl sonra Fortland takım yıldızı dünyanın çok yakınından geçecek.
Sağ ol.
Tüm bilim adamları ve astrologların beklediği bu takım yıldızının dünyamızda oluşturacağı değişiklikler ciddi merak konusu.
Ay ben çok korkuyorum böyle şeylerden. Maazallah bir yolunu şaşırıp dünyayı çarparsa hop tepemize ay.
İnsan ve hayvan davranışlarında bir takım değişiklikler bekleniyor.
Ya korkma Makbuş Sultan, bir şey olmaz.
Nereden belli evladım? Belli mi olur? Ah ah! Bu çekip gidene kadar bana rahat huzur yok artık.
iki yüz yetmiş beş yıl önce dünyamızın yakınından geçen takım yıldızı yüzünden insanların davranışlarında bazı değişiklikler gözlenmiş.
Aa,
Bu durum bazı karışıklıklara sebebiyet vermişti.
aa.
Günümüz bilim adamlarının görüşlerine göre bu süreç içinde yıldızın atmosferdeki elektronik dalgalara etki edebileceği, haberleşme ve bankacılık sektöründe bazı aksiliklerin yaşanabileceği beklenmektedir.
Duydun mu Makbuş Sultan, korkacak hiçbir şey yok bak.
Bütün gün bilgisayar başında olanlar düşünsün.
Ben çocukları kaldırayım.
Seninki hiç gözükmüyor.
Simge mi?
Evet.
Aman ne bileyim Makbuş, kafam karma karışık. Özge babası yüzünden zor günler geçiriyor. E Simge de ne yapacağını bilemez durumda. Bu işin sonu nereye varacak ben de merak ediyorum.
Haklısın yavrum.
Hop. Hop.
Hakan, dosya.
Ne var? Aman. Al dosya.
Ya bir dur abicim ya, başım döndü.
Tamam tamam durduk. Buraya tüm gider belgelerini koydun değil mi?
Evet orada hepsi, merak etme.
Tamam.
Hakan, ya sanki vergi kaçırıyoruz. Bu ne tedirginlik anlamadım ki ya.
Tedirgin değilim, sadece biraz ne bileyim çok sıkıldım bu işlerden. Dosyalar, rakamlar, belgeler, uf, içim daraldı. Tüm bunları fırlatıp dışarı çıkmak istiyorum yani aslında.
Hakan, iyi misin? Bunları ben söylesem demediğini bırakmazdım bana.
Haklısın ama ne bileyim içimde anlamsız bir coşku var. Bir şey, ya farklı bir şey var, yerimde duramıyorum ya.
Hadi hayırlısı.
Annenle durumlar nasıl?
Hiç sorma. Evde buz gibi bir hava var. Annemle Merve'nin arasında sıkışıp kaldım.
Aman boş ver, salla gitsin, hiçbir şey takmaya değmez bu hayatta.
Hakan bir dur abicim ya.
Tamam durdum. Durdum, çok sakinim, bir şey yok. Rahatım, çok iyiyim. Tamam. Tamam. Bak iyiyim. Görüyor musun?
Hakan, vallahi başım döndü ya. Bir sabit, bir sabit dur.
Ha, tamam. Tamam. Volkan, bana bir şeyler oluyor Volkan. Yerimde duramıyorum inan. Bu kravat da sanki boğuyor beni. Yok yok, ben çıkıyorum Volkan. Yoksa patlayacağım burada inan.
Ya nereye gidiyorsun abicim ya? Allah Allah. Ya neler oluyor sana anlamadım ki. Hakan, az sonra maliyeden gelecekler. Delirdin mi? Nereye gidiyorsun?
Abicim ya çok bunaldım ya.
Al. Bir bardak su iç, sakinleşirsin.
Ha, tamam. Ya nasılsa her şey hazır. Sen halledersin, ben çıkıyorum.
Ya.
Ya abi.
Neredeyse gelirler Hakan. Bu duruma senin kadar hakim değilim. Şimdi adamlar bir şey söyler, bir belge ister, kala kalırım. Ya dur iki dakika ya. Ay Hakan ne oldu sana ya?
Ya ne bileyim boğulacak gibiyim. Ya bu duvarlar, bu ortam. Bastı bana. Ben gidiyorum.
Ha, ha.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun efendim, buyurun.
Maliyeden geliyorum.
Hı? E, e, o.
Müsaadenizle. Hakan, ne yaptığının farkında mısın? Biraz toparlansana. Bu halin ne? Adam şimdi kılı kırk yaracak. Baksana sana fena taktı ona göre.
Aman umurumda değil üf.
Toparlasana biraz kendini Hakan. Neler oluyor sana?
Ya
Beyefendi, bakıyorum da keyfiniz bayağı yerinde.
Eh fena sayılmaz. Bir de şu saçma sapan denetim işi olmasaydı daha iyi olacaktı ama...
Demek bu iş size saçma geliyor öyle mi?
Ha, yok canım. Öyle şey olur mu? Ortağımın espri anlayışı biraz değişiktir. Anlarsınız ya.
Yo, hiç de şaka yapmıyorum. Hadi dürüst olalım. Bir kere dürüst olalım. Bu tür denetimleri sıkıcı bulmayan bir iş yeri var mıdır acaba? Allah'ım ben bürokrasiden nefret ediyorum zaten. Hem sizin hem bizim için de sıkıcı ve boğucu bir durum, öyle değil mi?
Bakın, o konuda çok haklısınız.
Aa.
Ama mevzuat elimizi kolumuzu bağlıyor. Maalesef bu formaliteleri yapmak zorundayız. Aslına bakarsanız bu işin daha kolay yapılabilmesi için bakanlığa bir rapor sunduk. Ama henüz yanıt gelmedi.
E gelmez de. Onlar her şeyi zorlaştırmak için ellerinden geleni yaparlar zaten.
Hakan. Beyefendiyi meşgul etmeyelim de işini yapsın, öyle değil mi?
Üf, tamam ya. Oh. Aman ya, çalış çalış nereye kadar öyle değil mi ama? En güzelini geçenlerde bir arkadaşım yaptı. Kariyerini, parayı, pulu bir tarafa attı. Gitti güneye Bodrum'a çok güzel bir ev tuttu kendisine. Denizin kenarında oltasını atıyor, balığını çekiyor.
Ah.
Böyle bir yerde yaşıyor, süper yani.
Benim de tek hayalim emekli olunca o taraflardan şöyle küçük bir ev almak. Bir de tekne.
Of.
Gündüz balık tutup akşamdaki kadehle keyif yap.
Of. Değil mi ama dert yok, tasa yok, stres yok.
Bana kalsa şimdi yaparım. Ama küçük kız evlendireceğiz daha. Onu da bir baş göz edelim de bakacağız artık. Hep onları düşünüyoruz işte.
Ben de sürekli başkaları için yaşamaktan sıkıldım vallahi.
Sormayın Hakan Bey, geldik gidiyoruz. Bir rahat yüzü görmedik. Yok çocukların okullarıydı, yok askerliğiydi, yok düğünüydü. Onlar için yaşadık yıllardır. Hala da öyle devam ediyor.
En büyük idealim doğa sporları eğitmeni olmaktı. Ama bakın bu şirkete kısılıp kaldım. Neredeyse kırkıma geldim. Kendim için ne yaptım? Hiç. İnsan hayallerinin peşinden gitmeli. İçindeki çocuğu hiç büyütmemeli.
Hakan, sen iyi misin?
Hiç bu kadar iyi olmamıştım. Huzurluyum yıllar sonra. <laughs> İçimden koşmak, zıplamak, dans etmek geçiyor. Aa süper gitti. Gördün mü?
Tamamdır Volkan Bey, hiçbir sorun yok. Bir iki küçük şey var ama onlar da sorun çıkarmaz.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler, sağ ol.
Sağ olun. İyi günler Hakan Bey.
İyi günler. <laughs> Küçük kız evlendirir evlendirmez gidiyorsunuz, unutmayın.
Umarım hanım bu kez de ben torunlardan ayrılmam diye tutturmaz.
Umarım. Süper gitti.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
<laughs> Görüşmek üzere. <laughs>
Yok yok. Kesin senin başına taş falan düştü, bana söylemiyorsun. Kesin canım.
Bak ne güzel uçtu değil mi?
Ne yani, işi gücü bir yana mı bırakacaksın?
Evet. Ne var bunda?
Hakan, nereye gidiyorsun abicim ya? Aa, kesin delirdi ya.
Ah, ay kısa gidişler gelişler dışında dünyada uzun süre yaşayamam ki ben. Sürekli asla ben burada yapamam. Gitti sihir gücüm, görüyor musunuz?
Hı hı.
Güzellik iksirlerimi nasıl yapacağım?
Heh, şuna da bak. Oyuncaklar dünyasındaki tüm oyuncaklar buz kalıbına dönüştü. Bu hala burada güzelliğinin peşinde.
Hiç de değil. Tabii ki onları da düşünüyorum. Ama baksana buraya kısılıp kaldık.
Ne yapacaksınız Kulina Hanım? Tekrar sihir yapana kadar burada kalırsınız artık.
Çocuklar sorun değil de Hakan'a ne diyeceğiz peki?
Aman bir ahbabımız deriz. Zaten Hakan daha önce Kulina Hanım'la tanıştı. Hatırlasana kızım.
Doğru ya.
Evet, her şey normale dönene kadar burada kalmak en iyisi. Makbuş ya. Benim midem kazındı. Bir şeyler hazırlasan da yesek ha.
Tabii. Getiriyorum.
Aa, ay Şoker nazik olsana biraz.
Sen de öyle aval aval suratıma bakacağına şu televizyonu aç da izleyelim. Canım sıkılır benim burada şimdi.
Şoker, sen burada kalamazsın.
Nedenmiş efendim? Kulina kalıyor ama.
Canımız kimi isterse onu misafir ederiz bir. İkinizi birden idare etmek daha zor olur iki. Hadi bakalım yaylan şimdi.
Yapmasana ihtiyar cadı.
Sus, gösteririm ben şimdi sana cadıyı.
Ah. Ya vurmasana. Ah.
Al.
Ya beni dışarı atamazsınız.
Al.
Ay, ay,
Ha?
Arsız seni.
ay, ah.
Yürü.
Ya Kulina şuna bir şey söylesene ya.
Yürü bakayım.
<laughs>
Ay ben de misafirim burada, ne diyeyim ayol?
Ha.
Ya burada kalmak istiyorum. Ah, tamam yemek istemem.
Ay.
Bir köşede kıvrılı otururum söz.
Hadi. Git dedim sana.
Yapmasana. Ay, ay, seni var ya seni.
Yürü. Aa.
Seni var ya seni.
Yürü.
Ah. Ah, Kulina ya.
Aa.
Ah, ah.
Yürü. Aa.
Ya beni de içeri alın. Ne olur.
Ay yapışkan Şoker.
Ay. Dünya gözüme çok korkutucu görünüyor. Dışarılarda ne yaparım ben? Üstelik sihir gücüm de yok. Nana! Kulina! Hadi ama. İnsafsızlar. Vicdansızlık yapmayın ya. Açsanıza şu kapıyı. Nana! Kulina! İnsafsız kadınlar.
Ay size de rahatsızlık vereceğim.
Aa, hiç öyle şey olur mu Kulina?
Aa, ne kadar ayıp, bu sözünüzü hiç duymamış olayım.
Sağ olun, çok sağ olun.
Hatta Hakan'a söyleyip ortalığı bulandırmamıza hiç gerek yok. Benim odamda kalırsınız, idare ederiz.
Hı, en iyisi. Şimdi Hakan bir yığın soru sorar, işler iyice karışır.
Siz nasıl istiyorsanız öyle olsun.
Ne olur beni dışarıda bırakmayın. Tamam, bütün evdeki işleri ben yapacağım. Acıyın bana. Alın beni de içeri. Lütfen.
Bu mendebur hala gitmemiş mi?
Kulina!
Ay oyuncaklarım ne haldedir? Umarım donmamışlardır. Kendi başlarına ne yaparlar? Akıl edip Yüce Konsey'e gitseler bari. Hoş onlar da bu işten bir şey anlamadılar ki. Üf.
Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Ne kötü.
İhtiyar!
Aa,
İhtiyar! Makbuş Sultan!
aman.
Ay yapışkan! Ay üf.
Nana! Nana! Kulina! Nana!
Seni hırsız seni. Demek parasını vermeden kaçarsın ha?
Dur abi!
Şoker'in sesi kesildi gitti herhalde. Aslında onun için de üzülmüyor değilim. Ne yapacak zavallı sokaklarda?
Aman düşündüğün şeye bak Kulina Hanım. Koca adam taşı sıksa suyunu çıkarır vallahi.
Nasıl yani?
Yani ona bir şey olmaz. Başının çaresine bakar, merak etmeyin. Aa, bana niye öyle bakıyorsunuz? Bana bakın, Hakan onu görürse yandığımızın resmidir. Evde nasıl tutardık söyler misiniz?
Hı hı.
Hani seni görse sorun olmaz. Ama onu bir görürse... Ay nereden çıktı bu adam diye delirir vallahi.
Doğru.
Şoker değil mi bu?
Ben.
Ta kendisi. Ne hale gelmiş baksana.
Allah rızası için bir sadaka. Açım, hastayım. Memleketime gidemiyorum.
Abartma amca, bu kadar da kötü olamazsın.
Kötü, daha kötü. Lütfen bir lokma ekmek verin bari.
Allah versin. Hadi amca.
Hayır Yağmur kızım, o adama hiçbir şey vermeyeceksin. Hadi oradan, koskoca adamsın. Git çalış. Dilenmeye utanmıyor musun? Hem okula girmek de yasak, anladın mı? Hadi çık dışarı, çık dışarı.
Dur Keltoş. Vallahi açım ben.
Çabuk dışarı. Bir de küstah küstah terbiyesizce konuşuyorsun. Allah Allah. Bizim Hadime'ye amma da benziyor değil mi çocuklar?
Yok canım, bizim Hademe daha uzun boylu, daha bir şişman öğretmenim.
Aa, öyle mi?
Hı hı.
Hmm, Allah Allah, ne bileyim <laughs> ben benzettim herhalde. Hadi bakayım sizler sınıflarınıza.
Hadi gel.
<laughs> İnsanlık ölmüş canım. Bir lokma ekmek için katlandım şu rezilliğe bak. Ah Şoker, sen bu hallere düşecek adam mıydın? <laughs> Seni var ya seni. Seni var ya seni.
<laughs> Açın!
Makbuş, baksana. Aynı televizyonda söyledikleri gibi. Hava nasıl da kararmaya başladı.
Güneş tutulmasına benzer bir şey olacak herhalde. Kocaman bir yıldızmış. Neredeyse böyle dünya kadar. Ay.
Dur Makbuş, ben iki dakikada hallederim. Aa, niye olmuyor?
Anlamadım ki.
Bir dakika.
Kızım doğru dürüst yapsana şunu, dalga geçme.
Dalga geçmiyorum Makbuş, olmuyor. Bir dakika. Aa,
Kızım ne bu şimdi? Senin pilin mi bitti?
bilmiyorum Makbuş ama bir aksilik var. Umarım birazdan geçer.
Ay.
Uf, Makbuş, bana ne oldu anlamıyorum. Sihir gücümü kaybediyorum. Aa, insan mı oluyorum acaba?
Ama Kulina Hanım daha çok vakit var demişti yavrum.
Evet haklısın. İyi de niye sihir yapamıyorum?
Aman kızım sen de elinle yapıver. Zaten bir gün başına gelecek. <laughs>
Ah, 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 ah,
Aa, aa.
ah.
Aman Allah'ım. Ay tövbe estağfurullah, yani bir gün aklım yerinden çıkacak olan o olacak.
Ah.
Bizi çok korkuttun. Ne oldu anlamadık.
Ay neden böyle oldu ben de anlamadım. Ay üstüm başımda kırış kırış oldu.
Kulina, benim de sihir gücüm azalıyor. Lütfen bana bir açıklama yap.
Ne? Sihir gücün mü azalıyor? Ay bir dene bakayım.
Hı hı. Gördün mü?
Garip, çok garip. Nanacığım, oyuncaklar dünyasında da çok garip şeyler oluyor.
Nasıl yani?
Havanın ısısı o kadar düştü ki soğuktan donuyoruz neredeyse. İşin kötü yanı buna neden olan şeyi bulamadık. Konsey üyeleri hala araştırıyorlar ama bu durumdan nasıl kurtulacağımızı bilemiyorum.
Ama bu çok tuhaf. Oyuncaklar dünyasında hava hep güneşli ve pırıl pırıldır.
Hmm, nerede? O eskidendi. Ama artık öyle değil. Başımız büyük belada.
Kulina baksana olmuyor işte.
Ay etraf iyice gece gibi oldu.
Bize neler oluyor böyle? Baksana ben de sihir yapamıyorum.
Ay, gerçekten bir şey anlamadım ben bu işten.
Ah. Oh, nihayet buldum burasını. Kulina! Kulina, lütfen bana yardım et. Sihir falan yapamıyorum. Bana bir şeyler oldu.
Ay sen de mi? Ay çok tuhaf çok.
Of. Buraya gelene kadar canım çıktı. Sihir yapamayınca her şey öylesine zor oluyor ki.
Ha şunu bileydin mendebur ne olacak? Anladın mı Hanya'yı Konya'yı ha?
Anladım anneciğim, anladım.
Ha.
Baktım sihir yapamıyorum. Buraya gelmek için ne diyorlar? Taksimine. Ona bindim. Dolaş dolaş sonunda burayı tanır gibi oldum. Arabadan tam ineceğim. Adam paramı vermeyecek misin diye tutturdu. Dünyadaki insanlar ne kadar önem veriyorlarmış paraya. Para da ne? Para falan yok deyince de beni bu hale getirdi. Canımı zor kurtardım elinden.
Oh pek güzel olmuş.
Ayıp oluyor ama nineciğim.
Kulina, dünyada sıkışıp kaldınız yani öyle mi?
Bu doğru mu Kulina?
Pek meraklıydın dünyada yaşamaya. Al da yaşa şimdi.
İyi de sihir gücüm olmadan nasıl yaşarım burada?
Ay oyuncaklarım ne yaptılar acaba? Keşke hiç gelmeseydim buraya. Ay ben gideyim bari. Aa, aa. Ay geri dönemiyorum, ne yapacağım?
En büyük cadıyla ben. Bu bana bir ceza olmalı.
Şoker.
Ne? Ne? Ne?